Ay ışığında uyuyan bebek. Bir zamanlar küçük bir kasabada Ay Işığı adında tatlı bir bebek yaşarmış. Ay Işığı adını doğduğu gece gökyüzünde parlayan dolunaydan almıştı. Annesi, Ay Işığı'nın doğduğu gece gökyüzündeki ayın ışığının odaya sızdığını fark etti ve bu muazzam olayın onun adını belirlemesine karar verdi. Ay Işığı'nın odası annesi tarafından sevgi dolu renklerle dekore edilmişti. Duvarlarda yıldızlar ve ay figürleri vardı. Beşiği yumuşacık bir battaniyeyle örtülmüş, odayı saran huzur verici bir ışıkla aydınlatılıyordu. Ay Işığı, uykuya dalarken gökyüzünden süzülen ışıkların huzurlu bir melodiyle dans ettiğini düşünürdü. Her gece annesi ona bir ninni söyler ve "Ay Işığı, uykun en güzel rüyaları getirsin" derdi. Bir gün Ay Işığı'nın odasına minik bir yıldız düştü. Bu yıldız, Ay Işığı'nın en iyi arkadaşı oldu. Geceleri yıldız ona masal anlatır, beraber gökyüzündeki diğer yıldızları sayar ve uykusuz geçen gecelerde ona eşlik ederdi. Bir sabah Ay Işığı büyüdüğünde annesi ona, "Senin adın Ay Işığı, çünkü senin doğduğun gece gökyüzü bize bir mucizeyi getirdi. Sen de kendi mucizelerini keşfedeceksin," dedi. Ay Işığı büyüdükçe etrafındaki dünyayı keşfetmeye başladı. Her zaman içindeki o büyülü ışığı taşıdı. Arkadaşı Yıldız da ona her adımda eşlik etti. Ay Işığı sevgi ve merhamet dolu bir kalple büyüdü. Etrafındaki insanlara ve doğaya yardım etti. Ve böylece Ay Işığı'nın yaşamı gökyüzünden gelen bir mucizeyle başlamış, sevgiyle dolu bir hikayeye dönüşmüştü. Her gece Ay Işığı gökyüzündeki yıldızlarla birlikte dünyaya biraz daha ışık kattı.